O ne?
Besmele ile aç bakalım Hoca Hazretleri.
Beyza.
Hı.
Hadi yatağa.
Dilsizler mi?
Arif. Çağırdın mı Recep'i?
Cüneyt? İyi misin? Dedem iyi mi doktor? Gel benimle.
Çağırdım da bir daha mı çağırdım?
Dikkat et, telefonu gözlüğünü al Arif, aşağı düşürmesin. Bir bak da al elinden.
Dedem, Mürşit Hazretleri. Bir diyeceğim var. Diyeceğinize hürmetim var.
Öldü dedesi. Dede öldürdüler mi götürdü mü Mürşit Hazretleri?
Sait nerede?
Bir şey yaptı bunu bak. Amcası.
Dedem yok.
Dedesi nerede ya?
Görmedim yazarken.
Hey, yazmadıysa.
Yazmış mı?
Ben ne bileyim.
Biz sonuçta burada ne yazdığını biliyoruz. Değil mi?
Aa, okumayacak mı?
Demek ki adam yazdırdı.
Hayır, o yazmış da.
Bir dakika, okumadan yakıyorlar.
Niye böyle bir şey yaptı?
Ben ne bileyim, anlamadım.
Hak razı olsun.
Hak razı olsun.
Ay bir de Allah'ın adını alıyorlar.
Müyesser.
Bence orada Cüneyt yazıyordu.
Bence de.
O yüzden böyle yaptılar.
Hak razı olsun.
Hak razı olsun.
Bu eli öpenleri bekler Mürşit Hazretleri. Buyurun.
Mürşit Hazretleri bu mu oldu şimdi?
Öyle bir şey.
Küçükler.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun aleyküm. Vallahi bu postu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Bana ilk duyuran da Mürşid-i Evvel Efendimiz. Allah ondan razı olsun, yani babamdır. Bu postun mazisi ta Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a kadar gider ha. Meşayihin dünyanın dört bir yerinde ilim, irfan irşad ettiği posttur bu post ha. O koçun postudur. Allahu Ekber. Bu post ki bu yolda evladını bile kurban eden kurbiyette olanların, yani her şeyden ama her şeyden vazgeçecek olanların nasibidir bu post. Bismillahirrahmanirrahim. Peki her şeyden vazgeçmek ne demek?
Ee, Mürşit nerede?
Yeri geldiğinde, kudretin düştüğünde postun kendisinden bile vazgeçebilmek demek. Baki Allah.
Sen niye vazgeçmedin?
Faniler. Bazılarınızın malumudur. Mürşit babam el'an bir hastalıkla meşguldür şu an. Ben de sizden rıza-i lillah için Rabbimizin Şafi esmasıyla dua istirham ederim. Ya Allah! Mürşit Hazretleri kasr-ı hükmüne varmıştır ve haleflerini işaret etmiştir. Hükme muarız olan var mıdır? Hükme muarız olan var mıdır?
Cüneyt gelecek.
Hükme muarız olan var.
Cüneyt Güneş, Sadi Hüdayi Güneş, Naim Tezel bizimle geliyorsunuz.
Cüneyt'i de mi tutukluyorlar?
Anne Cüneyt de eşi ya.
Meryem yaptı. Geri zekalı. Aralarında hiçbir şey olmadan gitti şikayet etti.
Film bitti bu arada.
Öbür bölümü aç bakayım ne olmuş.
Komando nerede?
on beş, on altı. İşte karşı karşıya gösteriyor tam tersi.
yedi yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Dinliyor musun? Bak imzalayacaksın ifadeni.
Tamam.
Adım Meryem, soyadım Tezel. Bu ifadeyi kendi özgür irademle verdiğimi beyan ederim. on beş Aralık iki bin yirmi üç tarihinde ben, kocam Naim Tezel ve kızım Zeynep Tezel otobüs vasıtasıyla İstanbul'a geldik. İndikten sonra Faniler Dergahı'na gittik. Orada bizi hoca olarak bilinen Sadi Hüdayi Güneş karşıladı.
O dokunduğunu yanlış mı anladı?
Bize bir ev, kocama ve bana iş verdiler. Sonradan anladım ki bizi İstanbul'a dergaha çağırma sebepleri kızımı Sadi Hüdayi Güneş'in yeğeni Cüneyt Güneş ile evlendirmekmiş. Konuyu kendi aralarında daha önceden konuşmuş olan kocam Naim Tezel ve Sadi Hüdayi Güneş, yaşı küçük olan kızımı önce nişanladılar. Sonra Cüneyt Güneş ile aynı eve yerleştirdiler. Sadi Hüdayi Güneş'in eşi Hasna Güneş'in de bu konuda bilgisi vardır. Evliliğin tespitini, yaşı küçük olan kızımın bana verilmesini, sorumluların cezalandırılmasını arz ederim.
Tamamsa imzala.
Zeynep. Ne olacak?
Kızın çocuk izleme merkezine getirilecek. Onun prosedürü farklı, merak etme.
Kızıma ne olacak? Dert ederler mi?
Kızına kimse ulaşamaz. Dediğim gibi onun gideceği yer farklı. Şimdi imzalıyor musun ifadeni? Bak savcı bekliyor.
İmzalı kağıdılar onlar.
Zeynep. Ne yaparlar?
Hanım, şikayetini yaptın, gerisini biz halledeceğiz. İmzalıyor musun?
Duydum.
Sen mi ihbar ettin?
Hayır.
Oyun oynama doktor. Zeynep'i evden almışlar. Meryem yok ortalıkta. Onu da aldılar zar. Bu iş Zeynep'in... Sen neyin ne olduğunu iyi biliyorsun. Sen mi ihbar ettin?
Ben ihbar etsem burada ne işim var?
Yazık değil mi Cüneyt'e? Hı? Sana emanetti o. Yardım edeceğine hıyanet etti.
Bakın Müyesser Hanım, size açıklama yapmak zorunda değilim. Ayrıca Cüneyd'in iyiliğini düşünme şeklimiz sizinle çok farklı.
Sen bizi, bizim dünyamızı hiç anlayamamışsın, hiç.
En azından ben samimi bir şekilde anlayamıyorum. Ama siz canınız istemediğinde dış dünyayla ilgili her şeyi anlıyorsunuz. Canınız istediğinde ise ayrı dünyalardasınız.
Alakası yok.
Siz işinize geldiğinde bütün kanuni haklarınızı arıyorsunuz. Vergisiydi, algısıydı, binasıydı, derneğiydi, vakfıydı, her şeye hakimsiniz. Bütün kanunları karış karış biliyorsunuz. Ama işinize gelmediğinde bu kanunları gavurlardan aldık. Boş verin Allah aşkına.
Siz yine de bizi hafife almayın doktor. Bizim adımız fanidir, tersimiz fenadır.
Nerede?
Anne bak yemin ederim yok. Anne yok. Falan ben hiçbir şey yapmadım.
Anne yok bir şey. Can sana kullandırtmıştır. Can seni kandırmıştır, kullandırtmıştır. Nerede Mira, nerede? Anne yok hiçbir şey. A- anne ne olur yapma. Anne tamam yeter. Anne yok diyorum.
Uyuşturucu kullandığını mı öğrendi?
Sus, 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 sus. Özür dilerim, özür dilerim. Mira nerede? Nerede Mira, nerede? Anne yok diyorum. Bana neden anlamıyorsun? Neden inanmıyorsun bana? Nasıl inanayım sana? Nasıl inanayım Mira? Nasıl? Söyle nerede Mira? Söyle, söyle. Anne ne olur yapma tamam lütfen. Ne olur yapma artık lütfen. Teyze.
Evet.
Teyze ne yapacağız şimdi? Nereye götürdüler?
Beyza.
Ne yapacağım ben?
Hadi ya.